Bütün izleyenlerimizi saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlarım, bu videomuzda size doların ve enflasyonun iki belanın ne zaman çakılacağını söyleyeceğim. Bırakın düşmeyi, evet doğru duydunuz, ne zaman çakılacak bunu anlatacağım. Ama bu tarihi vermeden önce ve nasıl olacağını anlatmadan önce o noktaya gelene kadar birazcık başımızı ağrıyacak. Niye? Hem dolar hem enflasyon yukarıya doğru gidecek arkadaşlar. Bakın hem iç hem dış sebepler bu sonucu karşımıza getiriyor. Yani ne yazık ki dolar ve enflasyonda yukarı tempo hız kesmeyecek. Bir noktada tabii ki düşecek. Düşmeyi bırakın çakılacak ama işte o noktaya kadar bunu gerektiren hem dış hem iç sebepler var dedik. Dış sebebe baktığımızda arkadaşlar bakın birçok gerekçe saydık ama yeni bir veri geldi önümüze. Nedir o dediğimde Amerika Birleşik Devletleri'nde de üretici fiyatları açıklandı ve Ocak ayı rakamı açıklandı arkadaşlar. Baktığımızda Amerika'da da enflasyonun yüksek bir şekilde devam ettiğini gördük. Rapora baktığımda arkadaşlar üretici fiyat endeksinin Ocak'ta aylık %1, yıllıktaysa %9.7 ile yıllıkta %9.7 ile tahminlerin üzerinde arttığını gördük. Peki bu ne demek arkadaşlar? Eğer üretici fiyatları artıyorsa bu iş dönüp ileride tüketici fiyatlarına yansımayacak mı? Firmaların kullandığı girdi maliyetleri şu an Birleşik Devletler'de gerçekten sert bir şekilde yukarıya gidiyor. Buna bağlı olarak da dönüp TÜFE rakamlarına Şubat'ta, Mart'ta, Nisan'da baktığımızda bu yönün yukarıya doğru devam ettiğini göreceğiz. Yani enflasyon yukarıya gidecek Amerika'da. Buna bağlı olarak da biliyorsunuz FED bu iş için ne yapacak arkadaşlar? Faiz artırımı ve bastığı parayı fiziken geri çağıracak. İşte bu iki etki birleştiği zaman haliyle bizde de dolar TL'yi yukarıya doğru çekecek ve çekiyor da zaten arkadaşlar. Bakın şimdi bu noktada şöyle bir piyasa rakamlarına baktığımda her ne kadar Sayın Hazine ve Maliye Bakanı Nebati'nin dediklerini hatırlayalım. Ya bu Amerika'daki faiz işi, enflasyon işi bizi çok fazla etkilemez demişti ama işte onun dediği gibi olmuyor arkadaşlar. Özellikle önümüzdeki dönemde bahsettiğim üfe ve tüfe rakamlarının Birleşik Devletler'de yukarıya gidecek olması bizde dolar TL'yi yukarı çekecek. Ama şu an için bir şey yok diyen arkadaşlara da şu bağlantıyı hatırlatmak istiyorum. Şu an bir savunma var ama bu savunma nereye kadar dedik birincisi. İkincisi de şu arkadaşlar, bakın.
Bugün piyasaya baktığımda Amerikan 10 yıllıklarında bir hareket gördüm ve 2'nin üstüne attı arkadaşlar. 2.05 seviyelerini gördü. Bu birinci nokta. Bunu alalım cebimize koyalım. İkinci nokta, Amerika'nın dolarının majör 6 tane paraya, uluslararası en genel geçerli paralara olan değerini gösteren dolar endeksine baktığımda da yine bir yukarı hareket gördük arkadaşlar. Gün içi bir dalgalandı, 96'ya doğru bir çıktı. Ondan sonra tekrar akşam saatlerinde bir geri geldi ama burada bu hareketler olduğu zaman değerli arkadaşlarım, dönüp dolar TL'ye baktığımda 13.50'nin üstüne bir 10 kuruş kadar kıran bir kur gördük arkadaşlar. Yani 13.50'nin üstüne çıktı. 13.60, 13.64 yaptı. En yüksekte bakıyorum ayın 15'inde 13.68'i görmüş. Şimdi burada bunun söylediği şey şu. Amerikan faizinde, dolar endeksinde hareketlenme olduğu zaman bizim yaklaşık 45 gündür yatay bir şekilde seyrettiğimiz dolar TL'de illaki hareket olacak arkadaşlar. Bu bunu vuracak. Yani bundan kaçış yok. 13.50, 13.68 yaptırıyorsa, yani çok küçük bir marjda 10 yıllık faizle hareket etti. İşte 2.05 oldu. Burada Fed'in faizi arttırdığı anda ve en önemli etki de fiziki olarak parayı geri çektiği anda sıkıntılar bence büyüyecek. Yani yine aynı şeyi söyleyeceğim. Aynı teknik yorumu yapıyorum. 45 gündür dolar TL yatay gidiyor. Yatay gittiği her gün aynı fay hatları gibi stres birikiyor ve kırılma FED'le beraber olacak arkadaşlar. O da çok büyük bir dolar TL depremi ne yazık ki bizim başımıza çıkartacak. Arkadaşlar ikinci gerekçeye gelelim. Doları ve enflasyonu yukarı çekecek ikinci gerekçeye gelelim. O da yurt içinden kaynaklanıyor. Sanayi zaten problemli, ona bir şey demiyorum. Ama tarım gerçekten başımızı ağrıtacak. Bakın bugün TÜİK'in açıkladığı tarımla ilgili, girdi maliyetleriyle ilgili çok önemli bir rapor var. Hemen kısaca o rapora bir bakalım.
Değerli arkadaşlarım, karşınızda gördüğünüz rapor TÜİK tarafından yayınlanan Tarım Ürünleri Üretici Fiyat Endeksi Ocak 2022'ye ait bir rapor. Gördüğünüz gibi tarımda üretici fiyatları, yani tarımda kullanılan girdi maliyetleri yıllık bazda %52, aylıkta da %14.83 artmış.
Ve şöyle raporun içinde önemli noktaları göstereceğim size. Gördüğünüz gibi maliyetler roket gibi yukarı gidiyor ki bu TÜİK'in raporu arkadaşlar. Türkiye İstatistik Kurumu netice itibariyle rakamları konusunda herkesin soru işaretleri taşıdığı bir rapor. Ama gördüğünüz gibi 52 ile roket gibi yukarı giden tarım maliyetleri var. Ve alt gruplara baktığımız zaman arkadaşlar bakın yıllık değişim oranları gerçekten çok sıkıntılı. Bu rakamların böyle yukarı çıkması Türkiye'de enflasyonun iki sebebinden biri olan tarımın yukarı gitmesi, enflasyonun yukarı gitmesiyle beraber dolar TL'nin de önümüzdeki dönemde değer kazanması anlamına geliyor. Bakın lifli bitkilerde %147'lik bir artış, tahıllar, baklagiller, yağlı tohumlarda %69, sebze, kavun, karpuz, kök ve yumrularda %64, canlı sığırlar, bunlardan elde edilmiş süt %56 olarak yıllık bazda bir artış gösteriyor. Dönüyoruz arkadaşlar Ocak ayındaki vaziyete baktığımda burada %37 ile sebze, kavun, karpuzlar, lifli bitkiler %17, canlı sığırlarda %16, diğer çiftlik hayvanlarında 15, turunçgillerde 15 şeklinde aylık bazda da %14.83'lük bir artış var. Tabi burada bu grafiğe baktığımız zaman yani önümüzdeki dönemlerde bizi neyin beklediğini, bu girdi maliyetlerinin nihai ürüne dönüşmede nasıl bir başımıza bela açacağını, yani önümüzdeki dönemlerde gıda maliyetlerinin daha da artacağını bize bu grafik çok açık bir şekilde söylüyor arkadaşlar.
Değerli arkadaşlarım, raporu gördünüz. Tarımda girdi maliyetleri anormal derecede artıyor ki ben o TÜİK rakamından çok daha fazla artışlar olduğunu da biliyorum arkadaşlar. Gübrede, sulamada, elektrikte, mazotta, yani bütün bunların hepsinde %100'lerden fazla bir artış var ve geçmiş videolarımızda söylediğimiz gibi bu iş dönüp erken hasatın başladığı Mart, Nisan aylarında yeni fiyatlar olarak karşımıza gelecek ve bu yeni zam dalgası ister istemez gidecek arkadaşlar, dolar TL'yi etkileyecek. Bu açıdan diyorum işte 13.40-13.50 arasında yatay hareket eden 45 gündür dolar TL'nin müthiş bir stres biriktirdiğini hem dış hem iç sebeplerden FED ve içeride tarım gerekçeli olarak burada büyük bir kırılmanın sürpriz olmayacağını değerlendiriyoruz arkadaşlar. Ve gelelim doların ve enflasyonun çakılacağı tarihi.
Şimdi değerli arkadaşlarım, bugün sıkıntılı bir olay gerçekleşti. Benim de Yeni Çağ Gazetesi'nden bir arkadaşım Murat Ağırel, tabii kendisiyle hiç fiziken tanışma kısmet olmadı ama yani arkadaşım diyorum çünkü görüşlerimiz, hissiyatımız bir. Aynı gazetede yazıyoruz. Kıymetli bir insan netice itibariyle. Ben yazılarını da okuyorum arkadaşlar. Baştan sona Murat Ağırel'in yazılarını okudum, kitaplarını okudum. En son Parsel Parsel diye bir kitabı var, onu okudum. Arkadaşlar Murat şunu yazar. Neyi yazar? Murat yolsuzluğu yazar. Murat hazinenin hortumlanmasını yazar. Murat sizin paralarınızın alınıp birilerine verilmesini yazar. Ve bu arkadaş Barış Pehlivan'la beraber ve 3 tane daha gazeteci var. 5 kişinin bir şekilde cezaları onandı ve bunlar bugün hapse girdiler. Şimdi diyeceksiniz ki Murat'la Barış'la doların enflasyonun ne alakası var? Arkadaşlar çok alakası var. Eğer siz bu ülkede Kemal Kılıçdaroğlu'nu Ankara'da linç etmeye kalkar yumruk atarsanız, siz İYİ Parti İstanbul İl Başkanı Buğra Bey'i televizyondan çıkarken dövüp adamı hastanelik ederseniz, siz işte Barış'ı, siz Murat'ı, siz önünüze geleni görüşlerinden dolayı hapse atarsanız ve buna da bir kulp bulursanız ne olur biliyor musunuz? Bakın adam suçlu suçsuz demiyorum. Ama olay şu, adam sürekli yolsuzluk yazıyor. Dosya çıkartıyor. Bu birilerinin sinirini fena halde bozuyor. Ve sen bu sinir bozukluğuyla bu adamı içeriye attığın zaman ne olur? Bir olayı kulp takıp içeri yolladığında yatırımcının, iç ve dış yatırımcının Türkiye'de hukuk sistemine bakış açısında soru işaretleri doğurursun. Yani şunu söylerler, derler ki biz buraya fabrika kurmaya geldiğimizde acaba AKP'nin ayağına, nasırına bastığımızda bizi de içeri atarlar mı? Hani biz yabancıyız, Amerikalıyız, İngiliziz, bizi içeri atamazlar ama acaba varlıklarımıza el koyarlar mı? Bakın, İçerideki yatırımcıların çoğu dışarıya kaçıyor. Dışarıdakiler gelmiyor. Buradaki paralarını götürdüler. Peki bunlar bu paraları götürdükleri zaman, Türkiye'ye fabrika kurmak için gelmedikleri zaman ne olur? Siz işsiz kalmaya devam edersiniz. Siz enflasyonun altında ezilirsiniz. Bugün enflasyonun sebebi öyle AKP'nin dediği gibi salgın malgın değil. Türkiye üretemiyor. Bakın tarımı üretemiyor. Sanayi mallarını üretemiyor. Evet üretemiyor. Çalışan KOBİ'lere bakmayın arkadaşlar.
Talebi doyuracak kadar bol miktarda kaliteli mal üretilseydi ya da düşünsenize patlıcan miktarı fazla olsaydı, patlıcanı üretseydik, ayçiçek yağını üretseydik, buğdayı Rusya'dan alacağımıza Anadolu topraklarında üretseydik bugün ekmeğin, patlıcanın fiyatı yukarı gitmezdi. Üretim miktarı düşük olduğu için fiyatlar yukarı gidiyor. Üretim miktarını da artırmak için yatırım yapılması lazım. Lakin bizde sermaye yok, dış yatırımcının gelmesi lazım. Ama sen Murat'ı hapse atarsan, Barış'ı hapse atarsan, eleştirdi ya da kötü bir laf dedi diye birini hapse atarsan ne olur arkadaşlar? Düşünce özgürlüğü bu ülkede yok. Biz buraya gelirsek sermayemiz tehlikeye girebilir diye bütün dünyadaki yatırımcıları kendinden kaçırırsın. İşte bu nedenle bugün Türkiye için kötü bir gündü arkadaşlar. Bir gazetecinin hapse atılması gurur duyulacak bir olay değil. Ve bakın ben diğerlerini bilmiyorum şahsen ama ben Murat'ı biliyorum. Murat habire yolsuzluk yazan bir adam. Dolayısıyla Murat bugün hapse atılmış olabilir ama Murat 2023'ten sonra bu hapsi bir gurur, şeref, şan olarak çocuklarına bırakacak arkadaşlar. Yakın tarihe adını yazdıracak. Değerli arkadaşlarım, ne zaman düşer enflasyon, ne zaman düşer dolar TL dediğimde işte bu zihniyetin komple Türkiye'den gittiği zaman düşecek. Ne zaman? 2023 seçimlerinde demokrasiyle, oyla, sandıkla AKP'ye güle güle diyeceğiz. Zamlardan, vergilerden, bir şekilde birilerine akan paralardan kurtulacağız. Kaynaklar sadece bize gelecek arkadaşlar. Murat gibi arkadaşların hapse girmesine gerek kalmadan mutlu, mesut bir ülke kuracağız. Mal üretimini, tarımsal üretimi artırarak hem sanayide hem tarımda fiyatları düşüreceğiz. Fiyatlar düşünce faizler düşecek, dolar TL düşecek ve işte orada bir çakılma izleyeceksiniz. Türkiye'de evet arkadaşlar 2023'te iktidar değiştiği anda bile dolar TL'de çakılma göreceksiniz. 13 lira, 15 lira, işte o zamanlar 2023'te 18-20 arası bir yerde olur benim şahsi tahminim. Yatırım tavsiyesi değil bu. Oradan bile 10 liralara, 9 liralara geri gelecek arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Demokrasiyle, insan haklarıyla, düşünce özgürlüğüyle dolu nice yarınlar diliyorum hepinize.